Arkadaşlar Düzce'de Veysi abimizin karavanı. Ee, bizim yalıtım malzemeleri kullandı. İzoton ve e, ABBA kullandı. Şu anda buraya eksik olan malzemeni almaya geldi tekrardan. En önemli noktalardan bir tanesi arkadaşlar. Gerçekten çok güzel böyle ağaç karkaslarını çok güzel yapmış. Bir de çivi çok beğendim arkadaşlar. Şu özellikle tutumu falan çok güzel. Ürünün ne kadar sıkı tuttuğunu falan gösteriyor. Bunlar da güzel bir şey. Yani yapışkanlı çiviler de çok önemli bir nokta. Şimdi buradan arkadaşlar tesisatını çok güzel çekmiş. Karkaslar çok güzel. Önce yalıtımdan şöyle söyleyeyim. Yalıtım içerisinde arkadaşlar önce ABBA kullandı. Sonra izoton keçe. Tekrar ABBA kullandı. Şimdi şu arka kısımları falan görüyorsunuz. Buraları çok mükemmel doldurmuş. Gerçekten özellikle şu kolonlar falan. Bakın mesela şu kolonun içinde böyle izotonları doldurması çok güzel bir şey. Zaten karavan yapılırsa kendiniz yaparsanız mutlaka bu kolonların içini doldurmanızı tavsiye ediyoruz. Veya bu kolonların içerisine böyle sıkma köpük falan filan yapmayın. O da işte e, arabanın esnemesini engelliyor. Veysel şimdi mesela buraya sıkma köpük yapıyorsun ya. Bu arabanın e, virajlarda e, virajdaki esnemesini, evet e, virajdaki esneme payını alıyor.
Tabii ki, tabii ki. Ama köpük olmaz abi.
Yoksa mesela bu üreten bu firma var ya, bu aracın içini burayı neden boşaltıyor? Şöyle yapıyor.
Evet.
Arabanın esneme payı.
Şimdi abi alt tabana köpük olur da üst tabana olmaz.
Hı hı. Evet. Bak mesela şu şu kısma sıkman, evet şurası sıkman güzel olmuş.
Çünkü üst esniyor. Bak burada var. Hı hı.
Ama haşerne falan topluyor, bilgin olsun.
Hı?
İçinde karınca falan yuva yapıyor.
Ben ağızlarını kapattım.
Ha, yani yine dikkat et çünkü gideceğin yerlerde kamp alanına gideceksin.
Evet. Hayır, giriş miriş yerleri yok.
Evet. Ama bu dikey kolonlar ve yatay kolonlar kalın kesinlikle doldurulması doğru değil zaten.
Hepsini kilitledim. Yok onlara, evet, onlara sıkılmam. Evet.
Evet, çok güzel olmuş Veysel abi. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sağ ol abim benim. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Allah.